Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir boyama challenge'la karşınızdayız. Arkadaşlar ondan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi o zaman başlayalım değil mi baba? Arkadaşlar ben göz bandımı bulamadığım için gözümüzü böyle arkaya, kafamızı arkaya çevirip böyle seçeceğiz. Değil mi baba?
Tamam, olur, gözlerimizi kapatabiliriz de.
Ama aralık yapabiliriz. O yüzden.
Yani ben sana güveniyorum. Senin yapmayacağını biliyorum. Sen de bana güveniyorsan mesele yok.
Tamam. O zaman başlayalım.
Geçen sefer geçen seferki boyama Selen'in çok hoşuna gitti.
Evet.
Ama onun çok teferruatı yoktu. Rengimiz de azdı. Şimdi biraz daha fazla renk seçerek bunun e, fazla deseni var. Böyle renkli güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. İlk olarak ilk olarak kim seçecek boyaları?
Altı renk seçeceğiz. Taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Çık çık. <laughs> Taş kağıt makas.
Ya hep sen kazanıyorsun ya.
<laughs> Dondurmada da ben kazanmıştım. Şimdi seçiyorum.
Evet, hep sen kazan.
Karıştır. Karıştır ilk önce.
Tamam. Şöyle bir yerlerini değiştiriyorum bunların. Tamamdır, seçebilirsin.
Ay inşallah güzel renkler. Beyaz, bu arada beyaz seçiyorsan söyle beyaz çünkü.
Bir. Beyazı çıkarttım ben. Çıkartıyorum. Beyaz kağıdın üstünde beyaz olmaz zaten.
Arkadaşlar güzel renkler seçiyor muyum?
Üç, dört, beş, altı.
Dört, beş, altı. Açıyorum.
Tamam, altı renk yeter.
Wow!
Güzel, fena değil.
Arkadaşlar bakın bu renkleri seçtim. Güzel.
Evet, bence güzel.
Yani kelebek için uygun bir renk.
Şimdi ben de şöyle karıştırıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Şöyle karıştırayım ki sağa sola kaçmasın. Beyazı çıkarttık zaten. Kapattım. Şimdi ben de beş tane renk seçeceğim. Yok, kesinlikle açık değil, gözlerim kapalı. bir, iki, üç. Kaç tane seçiyorduk? dört, beş, altı.
Altı. Bence seninkiler de kelebek için uygun bir renk.
İyi, fena değil. Güzel, evet. Şöyle birazcık kırmızı ya da turuncu gibi bir rengim olsaydı çok daha memnun olurdum ama bu da fena değil.
Bende kırmızı var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dondurma videosuna ben gözüme aralık bakmıştım ama bunda gerçekten bakmadım.
Bak cin göze ya.
<laughs>
Evet, hadi başlıyoruz.
Başlayalım.
Başlayalım. Evet, benimki de bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, babamınki bitmek üzere. Arkadaşlar benimki böyle şirin bir şey oldu. Yorumlara yazın kiminki daha güzel olmuş diye.
Uç kalmamış. Şunun ucunu birazcık açmam gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar bakın benimki böyle çok tatlı bir şey oldu. Babamınki de biraz Joker'e benzedi. <laughs>
Evet, benim renklerim daha çok yeşil ağırlıklı olduğu için yeşil ve ten rengi vardı elimde. Kırmızı, sarı gibi keskin renkler olmadığı için birazcık Joker'e benzedi.
Arkadaşlar yorumlara yorumlara doğruyu söyleyerek kiminki daha güzel olmuş onu söyleyin.
Evet, benimki de bu şekilde oldu.
Benimki gözükmüyor.
İndir böyle. Şöyle indirirsen gözükür.
Arkadaşlar.
Ama seninki de çok güzel oldu Selen ya. Harika oldu bence ikisi de.
Evet.
Ne dersin?
Evet, güzel oldu.
Evet.
Yorumlara yazın kiminki daha güzel olmuş.
Evet. Artık kapanışa geçebiliriz.
Evet. Arkadaşlar başta da söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.